Merhaba Ali Bey, size bir sorum olacak. Ben bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum ama daha önceden Alman vatandaşlığına geçtim. Askerlik yapmadan. Şimdi ise yeni bir imkan çıktı. Çifte vatandaşlık biliyorsunuz. Tam da üstüne değindiğimiz bir konuda oldu.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, evet sorusu da geldi.
Güzel bir soru. Ben de Türkiye vatandaşlığını yeniden almak istiyorum. Yani çifte vatandaş olmak istiyorum. Ama askerlik durumunu bilmiyorum ve sizden öğrenmek istiyorum. Askerlikten muaf mıyım? Yoksa ödeme yapmam mı gerekir? Ne zaman askerlikten muaf olurum?
Evet, sevgili izleyicimiz vasıtasıyla birçok vatandaşımızın da sorusunu gidermiş olalım. Şu an yurt dışında yaşayan, özellikle Almanya'da yaşayan vatandaşlara bir defa çifte vatandaşlığı şiddetle tavsiye ediyorum. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Anlatırım sebeplerini ilerleyen haftalarda da. Ama bir an önce müracaat edin. Çünkü Şubat'ın sonuna doğru Almanya'da seçimler olacak. Yeni gelecek hükümet bu çifte vatandaşlığa ne gözle bakar, nasıl bir politika izler bunu bilemiyoruz. Zaten çok iyi gözle de çifte vatandaşlığa bakılmıyor. Özellikle Türkler açısından. Neden? altı yedi milyonu geçmiş Almanya'da yaşayan Türk vatandaşı sayısı. Bunların her biri bir yönden hem potansiyel oy demektir hem de negatif oy demektir.